Şarkışla ilçesine bağlı Samankaya köyünden Kadiriye isminde bir genç kız varmış. Kadiriye o zamanlar köyün en güzel kızı olarak bilinirmiş. Kadiriye nişanlanır ve nişanlandıktan sonra hastalanır. Kadriye bir süre sonra hastalığına yenik düşer ve vefat eder. Vefat ettikten sonra annesi bu ağıdı yakar.
Kadiriyem nasıl güzel, çılga çıbık gibi uzar. Kınamayın siz komşular, gelin kıza damiş nazar. Kınamayın siz komşular, gelin kıza damiş nazar. Yanıyorum, yanıyorum, gövde bulut yanıyorum. Menevşe geçme kapıdan, Kadiriyem sanıyorum.